İnsanlık tarihinin belki de en önemli buluşlarından biri olan yazının icadıyla, bilginin kayıt altına alınabilmesi ve kalıcılığı mümkün olabilmiştir. Diğer bir deyişle, insanların tecrübelerinin, bilgilerinin, düşünce ve fikirlerinin kaydedilerek gelecek nesillere sağlıklı biçimde ulaştırılabilmesinin önü açılmıştır. Atalarımızın bize en büyük mirası olan Türk kağıdının Orta Asya'dan Anadolu'ya yolculuğunu öğrenmek ister misiniz? Kağıt yapımı için gerekli hamurun hazırlanması, bunların alanlarına göre kullanılacağı yerleri ve teknikleri izlemek, sanat eserlerinizi bu kağıtlara işlemek istiyorsanız, buyurun kağıtlar yapalım. Hem kağıdın hikayesini öğrenelim, hem de klasik sanatlarımız için ağaç dallarının nasıl kağıda dönüştüğüne tanıklık edelim. Kağıt sanatı hocamız Nebahat Kavak'la çiçek kokulu, baharatlı, rengarenk dokulu kağıtlar yapmaya ne dersiniz? El yapımı kağıt atölyemize katılmak isteyen siz değerli katılımcılarımızı bekliyoruz. Sanatın klasik adresi, Klasik Sanatlar.